Merhabalar. Bugün İstanbul Rami Otopazarı'ndayız. İkinci el araçların piyasa durumunu buradaki esnaflara, galericilere soracağız. Bakalım esnaflarımızın görüşleri neler? Hep birlikte izleyelim.
İkinci el araç piyasası Türkiye'de yüksek çünkü 2 yıldır pandemiden dolayı sıfır araç üretimi zayıf. Bu yüzden sayılı araba geliyor Türkiye'ye. ÖTV'nin de hali belli zaten. İkinci elde sıfırı takip ediyor, yükseliyor, düşmüyor hiçbir zaman. Yani 6 aydır doğru düzgün ikinci el satışı açık değil. Yani çok sıkıntılı durumda. Ama yine de fiyatlar hala artıyor. Devam ediyor artmaya da. Hala da artacak.
Fiyatlar tırmanışta ama ne yazık ki bu böyle devam edecek mi? O da bir mağduriyet var. Bekleyeceğiz ve göreceğiz.
Piyasa çok güzel. Araba bulamıyoruz satmaya. Düne kadar ağlıyorduk ama şu anda iyi. Bayram geliyor. Her taraf açıldı. Millet rahatladı biraz. İnşallah daha iyi olacak.
Bence piyasa çok pahalı. Yani haddinden fazla pahalı. İnmedi de. Ne zaman inecek bekliyoruz bakalım.
Rakamlar hiç birbirini tutmuyor kardeşim. Bilemiyoruz ne olduğunu. Ama en kötü araba diyorlar 100 bin lira. Ona da bakıyorsun her tarafı vuruk, dökük, kırık, çakık. Yani hep bu şekilde şeyler yani. Ama bu araba fiyatlarının sonu nereye kadar gider bilmiyoruz. Sıfır araba fiyatları zaten ev fiyatlarını geçmiş. Anladın mı? Alan herhalde kazanıyor herhalde. Alan satmayacak, kazanacak herhalde. Öyle diyorum yani.
İkinci el araçlar şu anda bulmakta güçlük çekiyoruz. Ondan dolayı arabalar çok pahalı. Ondan dolayı işlerimiz biraz durgun. Yani araba bulup satabilsek problem yok. Araba bulamıyoruz. Tek sıkıntımız bu. Pahalı olduğundan dolayı. Geçen sene 10 tane arabası olan bu sene 5 arabaya düştü. Durum bu yani.
Vallahi şu an ikinci el araç piyasası biraz az da olsa bayram geliyor, hareketli. Düşüncemiz inşallah daha iyi olacak.
Vallahi düşüncelerim çok iyiye gitmiyor. Yani çok yükseldi rakamlar. Yani bu kadar yükselmesi çok iyi değil. Yani araçların hiçbir şekilde değerlerin yani üzerinde satılıyor. Yani çok sıkıntıya gidiyoruz. Çok yüksek. Yani 50 milyarlık araba bugün 100 milyar oldu. 100 binin üzerine çıktı. Alım gücü durdu. Yani bunun acilen bunun düşmesi lazım ya da bu sabit kalması gerekiyor şey olarak, ikinci el olarak ama yine bir kıpırdama var. Yine bir yükselme var. Gene dediğim gibi iyiye gitmiyor. İyi değil. Yani ne olacak bilmiyoruz. İşte biz de alıyoruz, satmaya çalışıyoruz. Aldığımızın yerine koyamıyoruz. Sattığımızın yerine koyamıyoruz. Bir sıkıntı var ortada ama artık Allah hayırlısını bilmiyorum yani nasıl olacak, nasıl edecek. Yani durum bundan ibaret, kimse hiçbir şekilde hiçbir şey bilmiyor. Herkes bir şeyler alıp satmaya çalışıyor ama dediğim gibi alım gücü de durdu. Çünkü bugün baktığın zaman çok kötü arabalar var. Yani 50 bin liraya düzgün bir araba alıp vatandaş binemiyor. Ya bu da bize yansıyor tabii. Bir sermaye sıkıntısı oluyor esnafta. Pek öyle hızlı bir iş de yok zaten. Ama rakamlar da şu an gene tırmanışa geçti 2 haftadan 3 haftadan beri. Ya nereye gider bilmiyorum kardeşim ya.
İkinci el araçlar son 15-20 gündür bir hareket söz konusu.
Şu anda araçların fiyatları da yükseliyor talep olunca. O yüzden biraz daha yükseleceğini tahmin ediyoruz. Şu anda bir hareketlik söz konusu.
Otomobil piyasası bayramdan sonra bence düşecek. Çünkü şu an herkes bekliyor. Bayram öncesi fiyatlar yükseldi, yükseldi, yükseldi ama bayram sonrası bence fiyatlar düşecek.
Pandemi başladığı günden beri ardı arkası kesilmeyen faizler gündeme geldi. Yani atıyorum 30 bin liralık araba 90 bin lira gibi rakamlara çıktı. %150'lik bir artış oluştu. Tabii insanların bütçesi şu anda araç almaya çok şey kalmadı.